Arkadaşlar, e, bugün sizlerle birlikte e, silah modunu nasıl yüklediğimi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi e, buraya Gun Addons yazıyorsunuz. Bu bunu arkadaşlar, diğer hiçbirini değil. Bunu yükleyip açıyorsunuz. Ondan sonra e, buradan açtığınızda şöyle olacak. Buradan aşağı geliyorsunuz. Ondan sonra da şunu yüklüyorsunuz. Bunun üst Evet arkadaşlar, sonra e, upload guns yazacak. Ondan sonra e, burada download yazacak. Ben de ben yüklediğim için Open Game yazıyor. Evet. E, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.